Merhaba güzel arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün de Son Bilgiler kanalımız sizlerle bir aradadır. Kanalımız sizlere ünlü oyuncumuz olan güzeller güzelimiz Hazal Subaşı'nın gündelik hayatından çekilmiş fotoları sizlere sunuyor arkadaşlar. Buyurun izleyin. Umarım çok beğeneceksiniz. Beğenirsiniz. Kanalımıza abone olup like yapmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız bizlere çok destek olmuş olursunuz. İzlemede kalın arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalın. Yepyeni videolarla her zaman karşınızda olacağız. Hoşça kalın. İyi seyirler.